İsmim Resul Kaya. 2015 yılı civarıydı. Devamlı bu işte termalde aranıyoruz. 2-3 günde bir, haftada bir. Gelin size 3 gün tatil hediyemiz var. Gelin bir yemeğimizi yiyin. Size bilgilendirme yapalım tarzında. Biz de gidelim ya, en kötü yemek yeriz geliriz mantığıyla gittik. Ondan sonra tabii hiç almaya niyetimiz yok. Karşımızdaki satıcı anlatıyor. Almayacağımız için biz de kulak ardı ediyoruz bazı şeyleri. Görselde gösterdiler. Yani beğenmesek de üstün körü baktık. Ama alıcı gözle bakmadığımız için kusurları da fark etmiyorsun. Toplantının ortasına doğru iyice kızışıyor ve yavaş yavaş alma moduna doğru giriyoruz. Girdik. Özellikle de kira usulü. Sersene kirayı verebilirsiniz. Birkaç yılda ödediğiniz parayı amorti edersiniz. Yolundan ilerlediler. Öyle böyle aldık. 2015 yılında 2+1 kırmızı 10.000 liraya. Eve geldik. Eşim dedi bu sözleşmede kiraya verebilirsin garantisi yazmıyor. Ben orada çuvalladığımı fark ettim. Çuvalladığımı fark ettikten sonra ne yapacağız, ne edeceğiz? Kimseye de bir şey söyleyemiyorsun. Yani ciddi bir dolandırılmışsın. Kimseye ben dolandırıldım da diyemiyorsun. Gel zaman git zaman bir iki seferde aidat ödedim. Arıyorlardı. Tekrardan arıyorlar. 2016 yılı falandı. Belki 2017 bilmiyorum. Bir daha gittim. Orada kirayı asla veremeyeceğinizi, zaten en düşük ürün olduğunu, bu zaten kimsenin tercih etmediği bir ürün olduğu için asla kiraya veremezsiniz. Gelin size ya yüksek kırmızı 2+1 ya da 4+1 satalım dediler. O gün öyle baskı vesaire yaptılar. Bir şey almadan, ikinci kazıklanmayı yaşamadan Allah'a şükür döndük. Sonra otobüstekilerle